Ve şimdi sıra geldi beklenen ana. Songül açıklamayı yap. Bu Figen için ne diyeceksin hala merak ediyorum. Haydi buyur.
Ben unuttum bile diyormuşum.
Unutamazsın. Tüm Türkiye az sonra az milleti ekranın başına topladım. Ayşe teyze yemeğin altını kapattı.
Ben Figen'in sadece hani konuştuğu şeyler çelişkili bazı şeyler.
Allah seni kahretmesin. Ben de dedim ki ne diyecek.
Devamı gelmedi ama.
Tamam, teşekkür ederim. Çok açıklamaydı. İnanamadım. Ömür boyu bunu unutamayacağım.
Söylemedim daha ama neyse tamam.
Daha söylemedim.
Söyleyeceksen söyle. Bir şey varsa söyle.
Söylesene.
Ya bir şey varsa söyle.
Ee, Halide iş yaparken dedi ki vay be kız dedi ne kadar güzel temizlik yapıyor dedi. Gerçekten hepinize rakip bir kız dedi. İçeri girip Halide'ye puan vermeye başladık. Halide'ye bir yorumları değişti, bir puanı değişti. Ben Figen'in birdenbire neden düşüncesinin değiştiğini merak ediyorum. Sonuna kadar izledik çünkü.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Hemen buna bir cevabım var.
Bir şey diyeceğim. Artık hiçbir şey merak etmiyorum. Puanlar ortaya çıktı.
Ben de.
on bin lira burada.
Evet.
Bu saatten sonra kim Nasrettin, kim
Vücut dili diyelim,
Evet.
Nasrettin değil. Boş ver.
kapatalım konuyu.
Evet.
Evet, on bin lira şu anda önümüzde.
Evet.
Herkes temizliğini yaptı ve on bin lirayı bir kişi aldı. Bakalım o bir kişi kim? Evet, belki kimimiz buradan buruk gideceğiz on bin lirayı alamadığımız için. Ama sezonun son finali güzel geçti.
Şans.
Şimdi hazır mısınız? Puanları açıklamaya geldi sıra. Hazırsanız on bin liraya veda eden ilk yarışmacıyı açıklıyorum. on beş puan alarak Temizlik Benim İşim'de on bin liraya veda eden ilk yarışmacımız toplamda on beş puanla Figen oluyor. Figen'cim eline koluna sağlık.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Biliyordum.
Arkadaşlarından dokuz puan, benden altı puan aldın. Toplamda on beş puana ulaştın.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Pozitif enerji için şimdiden teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Evet, kaldı dört yarışmacı. Heyecan dorukta, on bin lira karşımızda, hayaller, ümitler ve sezonun son on bin lirası. Toplamda on altı puan alarak Temizlik Benim İşim'de on bin liraya veda eden diğer yarışmacımız, toplamda on altı puanla Temizlik Benim İşim'de on bin liraya veda eden diğer yarışmacımız Songül oluyor. Songülcüğüm eline koluna sağlık. Ona da bir alkış alalım. Arkadaşlarımdan on puan, benden altı puan aldın. Toplamda on altı puana ulaştın. Eline koluna sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, kaldı üç kişi. Evet, toplamda on sekiz puan alarak Temizlik Benim İşim'de on bin liraya veda eden diğer yarışmacımız Toplamda on sekiz puan alarak Elif oluyor. Elif'ciğim eline koluna sağlık. Arkadaşlarından on iki puan, benden altı puan aldın. Toplamda on sekiz puana ulaştın. Tekrardan eline koluna sağlık diyorum. Evet, son iki. on bin lirayı elime alıyorum. Ve hazırsanız, ve hazırsanız.
Heyecan dorukta.
Heyecan dorukta. Evet. Şu an elimden son on bin lira kayıp gidiyor. Ah, çok heyecanlıyım. Son on bin lira gidiyor.
Ay kalbim duracak hadi.
Yürekler oynuyor.
Kalbim ağzımda.
Kadir, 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 Kadir.
Kadir, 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 Kadir.
Canımsınız. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Sağ olun. Evet, biraz da onurlu oldum şöyle. Şimdi hazırsanız üç, iki, bir diyorum ve açıklıyorum artık. Artık son kez üç, iki, bir diyorum ve açıklıyorum. Dış ses konfetileri eline aldı. Kız hatırı kırılmasın, bir de ona patlatın. Dış ses, dış ses, dış ses, dış ses, dış ses. Evet, o da az çok kahrımızı çekmedi biliyorsunuz. Evet, elimdeki on bin T L'nin sahibi bakalım kim oldu? üç, iki, bir. Temizlik Benim İşim tarihinde sezonun son on bin lirasını kazanan, son iyi temizliğini yapan, bu haftanın birincisi, gönüllerin birincisi, on bin liranın sahibi, Temizlik Benim İşim'in bu haftaki birincisi, son birinci anons ettiğim yarışmacı. Hazırsanız Asiye oluyor. Evet, ellerine kollarına sağlık Asiyeciğim. Şöyle on bin liranı teslim edeyim.
Asiyeciğim tebrik ediyorum.
Tebrik ederim arkadaşlar.
Ne hissediyorsun Asiye?
Gerçekten hak ettin.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Ya ne hissediyorum? Şu durumu, bundan önce şu durumu yaşamak çok güzeldi. İnanılmaz uzak bir insanım. Karakterim gereği böyle şeylere. Zaten e, çevremde izleyince aynısını söyleyecek, telefonum susmayacak. Onu çok iyi biliyorum. Öncelikle e, bu programa Kadir'i takip ederek başladım. İnanılmaz güzel enerjim var.
Teşekkür ederim.
Kalbinin e, temiz olduğunu o kadar inanıyorum ki. Çocuğumu nasıl seviyorsam o kadar inanıyorum buna.
Canımsınız. Allah razı olsun hepinizden.
Çok güzel enerjim var. Çok iyi bir insansın. İnşallah çok daha güzel yerlere gelirsin. Seni çok seviyoruz, seviyorum demiyorum.
Amin inşallah. Kız ağzın bal yesin, ne güzel dua etti.
<laughs> Seviyoruz. Ayrıca program içinde söyleyeyim, ekip çok iyi. Her şeyimizle çok iyi ilgileniyor. Sanki biz büyük büyük insanlarmışız gibi. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Bu övgüden sonra madalyayı takıyorum. Bir alkış Asiye'ye gelsin. Haydi bakalım. Oo!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.